Kanal tedavisi yapılan dişlerde zamanla eskiden kullanılan e, pat dediğimiz e, kanal içi malzemelerde e, boyar maddelerden dolayı dişlerde sararma, grileşme, hatta kahverengi rengine kadar giden renkleşmeler görülmekteydi. Ama şu an modern endodontide kullandığımız e, kanal içi malzemelerde, kanal içi dolgu malzemelerinde boyar maddeler olmadığı için böyle bir renkleşme gibi bir sorunumuz olmamaktadır. Ha, eskiden yapılan kanal tedavilerinde eğer herhangi bir ağrı vesaire gibi bir sorun yok, sadece sorunumuz renkse kanal içi beyazlatma dediğimiz yöntemlerle bu dişler orijinal rengine dönmektedir. Kanal tedavisi uygulanan dişler cansızlığını yitirdiği için, yani sinirleri olmadığı için daha kırılgan hale gelecektir. Bu durumda yapmamız gereken bu dişleri ya kaplamayla ya da güzel bir restorasyon dolgu malzemesiyle güzel ve sızdırmaz bir şekilde kapatmaktır. Aynı şekilde bu dişlerin üzerinde çok sert gıdalar yememek ve gene çürümesine dikkat etmek amaçlı diş hekimi kontrollerimize en azından altı ayda bir gitmek gerekmektedir.